Kalbim acıyor. Hem de öyle bir acıyor ki, zaman açtığım yaraya merhem olmuyor. Beyaz güvercin, umutlarım, hayallerim, yarınlarım batık bir gemi. Pusulası yok gönlümün, darmadağın bir haldeyim. Gecelerim yokluğunun gölgesine emanet. Ruhum acıyor işte böyle. Adın değer dudaklarıma, gecenin yüzüne boyandığı saat. Güle döner söz hecem, bir sağanak oluşur, gözlerimin kıyısında, yokluğuna dökülür hasret yağmuru. Geçer şimdi, şimdi dedikçe aşkı vuslata döner beyaz güvercin. İnceden inceye sızlar içimdeki sen, tüm şehir sensizliğine bürünür. Susarım, hasretinin özlem yağmurunda sırılsıklam kalarak susarım. Yol oluşur yüreğimin deresinde, sana akarım, sana ağlarım, bize ağlarım, beyaz güvercin. Zaman geçer, gün biter, ömür tükenir de, içimdeki alev sönmez. Çırasında yanar gönlüm gönlünün, ah bir bilsem, yüreğimin mevsimi aralık, bitti dediğimiz günden bu yana, ne yağmurun durdu gözlerimde, ne de içimden dökülen hüzün yaprakların. Gittiğin kadar sustum işte gecelere, gittiğin kadar sustum kendime, gittiğin kadar ağladım işte bize, beyaz güvercin. İçine düştüğüm aşk mı? Bu kadar derinden darbeler, indiren sol yanıma, yoksa bıraktığın acının hatırası mı senden bana? Unutmak kolay, unutmalarla yaşamak zor olsa da, sensiz nefessiz yaşıyorum beyaz güvercin, bilesin. Sensiz nefessiz yaşıyorum beyaz güvercin, bilesin, bilesin.